Euro 30 liranın üzerine yine geçemedi. Sabah saatlerinde bir ara açtı kısa bir süre ama tam o esnada Amerika'da ve Avrupa'da açıklanan bir veri Euro'nun yeniden düşmeye başlamasını getirdi. Dolar karşısında değer kaybetmeye başladı. Dolar karşısında düşünce de Türk lirası karşısında düşmeye başladı ve 29 lira 83 kuruşa kadar salı akşamı geriledi. Euro daha önce 30 liranın üzerine çıkmıştı ama Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın Haziran ayından itibaren ben bir faiz artırımı daha yapacağım mesajları vermesiyle birlikte düşmüştü Türk lirası karşısında. Çünkü dolar karşısında 1.15'ten 1.05'in altına kadar gerilemişti. Ve işte 1.15'ten 1.05'in altına inince Türk lirası karşısında da 30 liranın üzerine tutunamamış, 29 liraları hatta onun da altına gerilemişti. Şimdi işte bir miktar böyle toparlanma çabası içinde, çünkü Fed artık faiz artırımlarını bitirdim mesajı veriyor. Ne zamandır? Ne zamandır dediğim savaşın, yani İsrail'deki savaşın başlaması, Filistin savaşının başlaması sonrasında onun etkisiyle euro biraz toparlanır gibi oldu. Ama işte çok da fazla orada çıktığı seviyelerde kalıcı olamıyor. Çünkü Avrupa ekonomileri, özellikle Euro ülkelerinin ekonomileri kötüye gidiyor. İşte bugün zaten Euro'nun 30 liranın üzerine çıktıktan sonra yeniden düşmesinin sebebi buydu. Açıklanan veri satın alma yöneticileri endeksi. Bunun İngilizce baş harflerinin kısaltması PMI veya PMI. Bir öncü veri, yani önümüzdeki döneme dair ışık tutan bir veri, ekonomi nereye gidiyor onu gösteren bir veri. Bugün hem Euro bölgesinde açıklandı hem de Amerika'da açıklandı. Euro bölgesinde PMI son 3 yılın en düşük seviyesine geriledi. Yani Euro ülkeleri kötüye gidiyor. Özellikle de Almanya, yani Türkiye'nin en büyük ihracat pazarı, Türkiye için kötü haber, kötüye gidiyor. Buna karşılık Amerika ise beklentilerden de hızlı toparlanıyor. 50 eşik seviye bu PMI'da ve 50'yi geçti. Ne zamandır 50'nin altındaydı Amerika. Bugün 50'yi geçti satın alma yöneticileri endeksi ve zayıflayan bir ekonominin para birimi de zayıflar. Bu mekanizma bugün bir kez daha çalıştı ve doların euro karşısında yeniden yükselişe geçtiğini gördük. Tabii bunun arkasında güçlenen ekonominin para birimi de güçlenir ilkesinin yanı sıra güçlenen ekonomi enflasyonist baskı üretir ve o ülkenin veya o bölgenin Merkez Bankası bir faiz arttırımı yapar ya da faiz arttırımı yapmasa dahi sıkı para politikasını epey bir süre boyunca sürdürür ilkesi de bugün etkili oldu. Ve işte iki ekonomi arasındaki bu fark nedeniyle bugün dolar euro karşısında %0.50 civarında değer kazandı. Ona bağlı olarak da işte euro TL karşısında 30 seviyesinin üzerinde kalıcı olamadı. Euro değer kaybetti. Dolar ise bugün 28 lira 10 kuruşun üzerine yeniden çıktı bankalar arası piyasada. Kapalı çarşıda akşam saatlerinde salı akşamı dolarımızı 28 lira 11 kuruştan bozdurabiliyorduk. İçeride döviz talebi güçlü. Dolar işte bugün bir miktar bütün dünyada değer kazanınca özellikle euro karşısında, Türk lirası karşısında da işte adımlarını biraz açtı. Ama tabii asıl mesele Türkiye'de içerideki bizim makroekonomik dengesizliklerimiz. Bir kere şimdi büyük bir cari açığımız var. Her ne kadar geriliyor olsa da hala yüksek. Cari açık ve enflasyon İçeride Türk lirası üzerinde değer kaybı baskısına neden oluyorlar. Cari açık demek içeride önümüzdeki dönemde döviz talebi demek. Bunu biliyor Mehmet Şimşek, ekonomi yönetiminin dümenindeki Hazine ve Maliye Bakanı. O yüzden durdurak bilmeden dünyada dolaşıyor ve taze kaynak arıyor. Daha önce biliyorsunuz Londra'da yatırımcılarla bir araya geldi. Daha sonra Fas'a gitti. Marrakeş'te yabancı yatırımcılarla başka bir toplantı yaptı. Ardından Paris'e gitti. Şimdi de şu anda Körfez'de önce Abu Dhabi'ye gitti, BAE'ye, Arap Emirlikleri'ne, ardından Katar'a geçti ve orada yetkililerle ilgili, yani kendi mevkidaşlarıyla bir araya geldi ve ne aradığı belli, para arıyor Mehmet Şimşek. Aslında Türkiye ile BAE arasında, Birleşik Arap Emirlikleri arasında daha önce yaz aylarında 51 milyar dolarlık bir anlaşma imzalanmıştı. Yani bir 51 milyar dolar beklentisi var Arap Emirlikleri'nden ama bugüne kadar gelmedi. Ama işte şimdi Ankara'da kulislerde ve yatırım kuruluşlarında, koridorlarında önümüzdeki birkaç hafta içinde Mehmet Şimşek'in bu gezisinin de etkisiyle bu kaynağın, bu paketin, yani 51 milyar dolarlık paketin 8,5 milyar dolarlık kısmının, yani Türkiye'nin BAE'ye ihraç edeceği deprem finansmanı için ihraç edeceği İslami tahvillerin, yani sukukun gerçekleşeceği konuşuluyor. Yani bu yıl bitmeden BAE'den galiba bir 8,5 milyar dolar kaynak gelecek. Bu da tabii ki Türk lirasını dolar karşısında bir miktar destekleyebilecek bir gelişme. Tabii sadece Türk lirasını değil, aynı zamanda borsayı da destekleyecek, hatta coşturabilecek bir gelişme. Dolar yükseliyor, euro düşüyor. Altın da bugün bu arada bir miktar daha değer kaybetti. Altındaki düşüşün iki sebebi var. Birincisi, bir kere bu Amerika'daki PMI altında olumsuz etkiliyor. Çünkü PMI'ın 50'nin üzerine çıkması, yani eşik seviyeyi geçmesi, Amerika'da çarkların çok hızlı döndüğüne işaret etmesi, Fed'in uzun bir süre boyunca sıkı para politikasına devam edeceğini bize gösteriyor. Bu da altın için iyi değil. Bu arada gümüş için de iyi değil. Ama buna karşı dolar için ve dolar cinsinden varlıklar için iyi bir gelişme. Bir kere bu bugün altını aşağıya çeken faktörlerden biriydi. Diğer yandan son iki haftada gördüğümüz sert yükselişin asıl sebebi, yani Orta Doğu, Filistin'deki, İsrail'deki savaşta bir miktar şimdi oradaki alevlerin azaldığını görüyoruz. Geçtiğimiz cuma günü başlamıştı. Piyasalar kapandıktan sonra Hamas önce iki rehineyi bırakmıştı. Dün iki rehineyi daha bıraktı. Yani Katar'ın ve bu arada Mısır'ın müzakere çabaları etkili oluyor. Ve önümüzdeki günlerde 50 hatta 100 rehineyi bırakacağı yönünde bir beklenti var. Bu da İsrail ordusunun kara harekatını ertelemesine yol açtı. Bu rehine müzakereleri boyunca kara harekatı gerçekleştirmeyecek ve bu da işte dünyadaki korkuyu, endişeyi azaltıyor. Ve korkunun, endişenin azalmasına bağlı olarak korkunun, endişenin arttığı dönemlerde yükselen altın ve gümüş düşüyor. Bugün işte ons altın 1964 dolara kadar geri çekildi. Dün 1970 doların üzerindeydi. Cuma günü 2000 dolara kadar, 1997 dolara kadar yükselmişti. Bugün 1964 dolarda. Eğer bu savaşla ilgili endişeler daha da yatışırsa ve İsrail'in kara harekatı tümüyle rafa kalkarsa, o zaman biraz önce gördüğümüz gibi FED sıkı para politikasına devam edeceği için altında sert bir düşüş görebiliriz. Dikkat!
Kapalı çarşıda bu arada fiziki altın bugün 1840 liranın altına indi. Altın sertifikasındaki düşüş ise Borsa İstanbul'da işlem gören darphanenin altın sertifikasındaki düşüş bugün epey sertti. İsrail'in kara harekatı da tümüyle tabii ki rafa kalkmış falan değil. Tam tersine İsrail generallerden biz hazırız mesajları geliyor. Ve diğer yandan bu arada Amerika'dan da İran'a yönelik sert açıklamalar geliyor. Dün Suriye'de insansız hava araçları Amerikan üslerine saldırdı. Amerika 2 veya 2 insansız hava aracını düşürdü. Ardından da Amerika'dan bu saldırıların ardında İran'ın olduğunu söyleyen açıklamalar geldi. İran'ı sert biçimde uyardı. Amerika ile İran arasında da şimdi bir gerilim var ve bu önümüzdeki dönemde altında yeniden yükselişe de pekala yol açabilir. Altın demişken Minted'ı hatırlayalım. Bu kanalın altın sponsoru Minted bir fintech platformu biliyorsunuz. Türkiye'de en büyük yatırımcısı Nadir Metal ve Minted aracılığıyla, Minted uygulaması aracılığıyla Minted uygulamasına üye olup bu videonun altındaki linkten, açıklama bölümündeki linkten 7/24 altın ve gümüş ve kıymetli metal almak ve satmak mümkün. Dilerseniz Minted üzerinde saklamanız mümkün. Minted üzerinde saklanan altınlar, gümüşler Merkez Bankası'nın altınlarının da saklandığı Borsa İstanbul'un mahzenlerinde saklanıyor. Ya da dilerseniz kendi adresinize sigortalı ve sertifikalı biçimde gönderilmesini sağlamanız da mümkün. Gümüş biriktirebilirsiniz Minted aracılığıyla. 7/24 kolayca gram gram gümüş biriktirmeniz Minted aracılığıyla mümkün. Ya da Minted Market web sitesi üzerinden 1000 gram külçe gümüş alıp yine sigortalı ve sertifikalı bir şekilde adresinize kargolayabilirsiniz. Bu arada bir kampanya vardı. Ekim ayının sonuna kadar, yani önümüzdeki hafta başına kadar devam ediyor. 31 Ekim'e kadar Minted'dan 10 gram altın veya 750 gram gümüş alan şanslı bir kişi Apple AirPods Max kulaklık kazanacak. Çekilişi Simplier üzerinde, platformu üzerinde yapılacak ve haftaya ben rümuzlu biçimde bu kanalda yine duyuracağım. Borsaya geçeceğiz ama borsaya geçmeden önce Cumhuriyet'in 100. yılını bir kez daha kutlayalım. Osmanlı'nın yıkıntıları üzerinde kurulan genç Cumhuriyet Atatürk döneminde büyük bir ekonomi mucizesine imza atmıştı. 1923 ile 1929 arasında Türkiye'nin milli geliri ortalamada %11'e yakın %10.9 yükselmişti. %10.9 gerçekten müthiş bir büyüme hızı. 1930 ile 32 arasında bütün dünyada biliyorsunuz büyük bir kriz vardı. 29 buhranı. Onun etkisiyle düşmüştü ama daha sonra yeniden 1933 ve 39 arasında %9.1'lik yine çok yüksek bir büyüme oranı yakalamıştı. Atatürk'ü ve Cumhuriyeti birlikte kurduğu arkadaşlarını, silah arkadaşlarını, meclis arkadaşlarını minnetle, sevgiyle anıyoruz. Borsa İstanbul güne dünün devamı niteliğinde alımlarla başladı. %0.60 artı başladı, 7797'ye kadar yükseldi. Ve bütün gün kademeli biçimde 8000 ve hatta üzerine doğru bir hareket oldu.
Seans içinde küçük realizasyonlar oldu ama tekrar daha sonra alıcıların aktifleştiğini ve yükselişin sürdüğünü gördük. Ve günü Borsa İstanbul BIST 100 endeksi %3.10 yükselişte 7990'dan kapattı. En yüksek 8014'ü gördü gün içinde, yani en yüksek seviyeye çok yakın bir seviyeden kapattı. Bugünkü yükselişin başını banka hisseleri çekti. Onun yanı sıra demir, çelik, özellikle Erdemir Ereğli geçtiğimiz günlerde çok sert düşmüştü Erdemir. Şimdi bugün çok güçlü yükseldi. Metal ana sanayi, çimento bugün ön plandaydı. İş Bankası bugün ve onun yanı sıra Garanti tavana yaklaştı. İş Bankası iştirakleri de bugün çok iyi prim yaptılar. Hangi sektörler zayıf kaldı derseniz ulaştırma, holdingler ve iletişim bugün biraz diğerlerine göre zayıf kaldı ama yine de genele yayılan bugün bir yükseliş olduğunu söyleyebiliriz. Fakat şimdi bugünün ilginç noktası, netlere baktığımızda burada görüyorsunuz çok fazla satış veya alım olduğunu görmüyoruz. Peki nasıl bu kadar güçlü yükseldi Borsa İstanbul? Yani iyi bir para girişi yok. Nasıl yükseliyor? İşlem hacmi 161 milyar lira, tamam, BIST'ümde biraz artış var. Ama o da çok fazla değil. Geçtiğimiz haftalarda 200 milyar liranın üzerine çıktığını hatırlıyoruz. Peki nasıl yükseldi? Çünkü satıcılar cari fiyata satış koymuyorlar ve daha yukarıda seviyelere koyuyorlar. Bunun etkisiyle az bir parayla Borsa İstanbul bugün yukarıya gitmiş oldu. Yükselişin arkasında ne var diye baktığımızda birincisi bu İsrail-Filistin'deki savaşla ilgili işte bu iyimserlik kırıntıları, ama asıl dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İsveç'in NATO'ya üyeliğini protokolü onaylaması, meclise göndermesi ve bu arada Körfez'den ve Batı'dan para girişi olacağı beklentisi. Bankalar tarafında Merkez Bankası'nın bu Perşembe günü biliyorsunuz faiz kararı var. Beklenti altı bir artırım yapacağı, beklenti 500 baz puan, daha sınırlı bir artırım yapacağı, bunun da bankaları olumlu etkileyeceği yönünde bir beklenti bugün bankaları olumlu etkilediği yine yatırım şirketlerinin koridorlarında konuşuluyordu. Bilançolar geliyor, bilanço bazlı hareketler oluyor. Vestel Beyaz Eşya ve Sasa iyi bilanço açıkladılar. Sabah çok iyi açıldı onlar. Gün içinde iyiydi. Kontrolmatik iyi bir anlaşma yapmış, yukarı oldu. Bu arada yeo Teknoloji, hiç Yeo'yu anlatmıyorsun diye dün bir izleyici beni eleştiriyordu. Bahreyn'le bir iş anlaşması imzalamış ve o da yine bugün tavan oldu. Ve bu arada Çimsa Sabancı'nın bir yapı malzemesi şirketiyle birleşiyor diye bugün çok sert yükseldi. Fenerbahçe tavan oldu. Şimdi 8000'e çok hızlı geldik. Bunun üzerinde kalması aslında çok da kolay değil ama 8100'e bir hareket olabilir. Ama 8100 civarından bir kar realizasyonu gelebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Kar realizasyonu olursa aşağıda 7800'e kadar gerileyebilir. 7800'de bir destek var. Onun da altında ikinci destek 7650'de. Ak Yatırım ne aldı? Aselsan, Yapı Kredi, Tüpraş, Türk Hava Yolları, Akbank aldı. Gedik Yatırım ne sattı? Turkcell, Alarko, Vestel Beyaz Eşya, Pegasus ve Gesan sattı. Akşamları 20.30'da buradayım. Yeniden görüşmek üzere.